Sosyal medya zorbaları, bu kez video sizin için. Sosyal medyada paylaşımların altına yorum yaptığınızda kişilerin onurlarıyla, haysiyetleriyle ve şerefleriyle oynayan, onları rencide eden yorumlar yapmanız halinde 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılabilirsiniz. Ayrıca yorumların cinsel taciz, tehdit, kişilerin huzur ve sükununu bozma, ısrarlı takip boyutuna varması halinde bu suçlardan ayrıca veya tek başına bu suçlardan cezalandırılacaksınız. Peki siber zorbalığa uğrayan kişi ne yapmalı? Hemen bir görüntü kaydı alıp savcılığa suç duyurusunda bulunmalı. Bunun dışında 6284 sayılı kanuna göre iletişimin kurulmasının engellenmesini talep edebilirsiniz. Uzaklaştırma talep edebilirsiniz ya da sulh ceza hakimliğinden paylaşımın kaldırılması talebinde de bulunabilirsiniz.